Merhaba çocuklar. Benim ismim Ayla. Sizlere ay ışığından gelen harika masallar anlatacağım. Şimdi dişlerinizi fırçalayıp pijamalarınızı giydiyseniz uyku öncesi masallarımıza başlayalım. Merhaba çocuklar. Bugünkü masalımızın adı Defne'nin Dağınık Odası. Defne neşeli, eğlenceli, oyun oynamayı çok seven bir kızdı. Ancak ufak bir sorunu vardı. Defne odasını toplamayı hiç sevmiyordu. Defne'nin odası çok dağınıktı. Kitapları, oyuncakları, kıyafetleri her yere dağılmış dururdu. Annesi her defasında "Defne, hadi şu odanı topla yavrum" derdi. Ama Defne hep ertelerdi. Sonra toplarım diye geçiştirir, oyun oynamaya devam ederdi. Defne harika bir yüzücüydü. Balık gibi kıvrıla kıvrıla yüzmeyi çok severdi. Yarışmalara katılır, madalyalar, ödüller alırdı. Bir gün okulda önemli bir yüzme yarışmasına katılacağını öğrendi. Ve çok heyecanlandı. Birinci olmayı çok istiyordu. Yarışmaya katılabilmesi için gerekli olan veli izin belgesini velisine imzalatıp öğretmenine getirmesi gerekiyordu. Akşam eve geldiğinde belgeyi çantasından çıkartıp masanın üzerine koydu. Birazdan anneme imzalatırım diye düşündü. Ama tam o sırada anne ve babası içeriden akşam yemeği için Defne'ye seslendiler. Defne, yemek hazır, hadi yavrum. Defne yemeğini yemeye gitti. Yemekten sonra komşusu Naz, Defne ile oyun oynamak için Defne'lere geldi. Defne Naz'la oyuna daldı. Akşam olup Naz evine gittikten sonra Defne bir kitap okudu, dişlerini fırçaladı, pijamalarını giydi, anne ve babasına iyi geceler dileyip yatağın yolunu tuttu. Ama masanın üzerinde imzalanması için duran belgeyi unuttu. Ertesi sabah okula gitmek için hazırlanırken aklına veli izin belgesi geldi. Hemen odasına koştu. Masanın üzerine baktı. Aa, o da ne? Belge orada yoktu. Kitapların arasına baktı. Yok. Oyuncakların arasına baktı. Yine yok. Çantasını boşalttı. Hayır, yine yok. Defne'nin yüreği ağzına gelmişti. <gasps> Ya bulamazsam?
Annesi kapıdan seslendi. Defne, hadi yavrum servis geliyor, hazırlan artık. Defne annesinin yanına gitti ve annesine sordu. Anneciğim, veli izin belgesi vardı, masamın üzerinde duruyordu. Onu gördün mü? Onu imzalaman lazım ve yüzme yarışmasına katılmak için öğretmenime götürmeliyim diye panikle sordu. Annesi üzüntüyle Defne'yi yanıtladı. Hayır bir tanem, ben belgeyi görmedim. Nereye bırakmıştın? Defne de masanın üzerine gösterdi. Ama masanın üzerinde oyuncak bebekler, kalemler, tokalar, hatta çorap bile vardı. Defne'nin annesi umutsuzca başını salladı. Defneciğim, servis geldi bir tane. Hadi arkadaşlarını bekletme. Bir yolunu bulmaya çalışacağım dedi ve Defne'yi servise gönderdi. Defne çaresizce okula gitti. Okulda Defne'nin öğretmeni veli izin belgesini sorduğunda Defne umutsuzca kaybettim öğretmenim demek zorunda kaldı. Öğretmeni ise üzgünüm Defne, bu belge olmadan yarışmalara katılamazsın dedi. Defne'nin gözleri doldu. Bütün gün kendine çok kızdı. Ah, keşke odamı toplasaydım ve belgeyi kaybetmeseydim diye üzüldü durdu. Aylardır bu yarış için çokça antrenman yapmış, madalyayı kazandığında vereceği zafer pozuna bile çalışmıştı oysaki. Defne koca bir günü mutsuz geçirmişti. Doğrusu öğretmeni de çok üzülmüştü. Çünkü Defne'nin bu yarış için ne kadar emek harcadığını ve yarışa katılmayı ne kadar çok istediğini biliyordu. Son teneffüs olduğunda Defne'yi yanına çağırdı. Defneciğim, bu yarış için ne kadar uğraştığını biliyorum. Yetkililerden belgenin bir kopyasını daha ve başvuru için ekstra bir gün daha rica ettim. Elimden geleni yapacağım. Eğer bir gelişme olursa ailene bildiririm. Hadi artık üzülme. Defne duyduklarına çok mutlu olmuştu. Öğretmenine teşekkür edip yüreği ağzında son derse girdi. Okul bitip eve döndüğünde Defne büyük bir karar aldı. Odasını derleyip toparlayacaktı. Hemen işe koyuldu. Oyuncaklarını kutusuna koydu, kıyafetlerini katlayıp dolabına yerleştirdi, kitaplarını ise rafa dizdi. Aa, o da ne? Bu buhar olup uçan belge değil miydi? Oh be, sonunda masanın ayağının altına sıkışan izin belgesini buldu. Hemen bir kalem alıp belgeyle beraber annesinin yanına koşan Defne belgeyi annesine imzalattı.
Ertesi gün öğretmenine durumu anlatıp belgeyi teslim eden Defne öğretmeninden aferin aldı. Öğretmeni, "Aferin sana Defne, İşte şimdi yarışmalara katılabilirsin," dedi. Defne o günden sonra odasını dağınık bırakmamaya çok özen gösterdi. Çünkü anlamıştı ki düzenli olmak hayatı kolaylaştırıyordu. Artık eşyalarını kaybetmiyor, İstediği her şeyi hemen bulabiliyordu. Ve bir daha annesine asla sonra toplarım demedi. Masalımız da burada sona erdi. Ah, nasıl ama? Güzel masaldı değil mi? Bu masalı ve diğer masalları beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Sonra görüşürüz.